Hepinize merhaba. Mad Max'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlıyorsanız ölümcül yarışa katılmıştık. Üçüncü denemede geçtiğimiz yarıştan sonra bizim yanımıza aldığımız kadın vardı ya. Tenderloin miydi neydi? Tenderloin de çok elf ismi gibi. Her neyse onunla dövüşeceğiz. En son çok heyecanlı bir yerde kesmiştim. Bakalım büyük dövüşün sonu ne olacak? Hemen kaldığımız yerden let's go. Bir dakika, şimdi sen neden? Oo, oo güzelim. Dur! Dur dur dur, bundan korunamayız. Bir dakika. Vurdum. Kız sen örüm, örümcek gibi. Ha, orada yavaşlıyor. Kaç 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 kaç. Hadi gel. Gel bana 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 bana. Hop hop. Aha. Oh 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 yes. Koy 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 koy. Ama lives. Two man lives dies. Evet, yanlış tuşa bastım. Beni kahretmeyin eyleye. Aha arkadan. Oh. Bu bayağı bir uzunca sürecek gibi. Uhu, ben artık kaçmadan da korunabiliyorum böyle. Tamam şimdi saldır saldır saldır. Ama bu kadarcıkta da olmaz ki ya. Olur. Şivleyebilir miyim? Kafası kafasını kaf. Gel kız. Saldır bana. Bu böyle değil, böyle değil, bu olmaz bu. Oo geçirdi. Su içeyim mi? Dur kız bir soluklanayım. Hop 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 hop. Ya orada beklesem ben ikinciyi aslında peri yapacağım ama. Ah! Ha! Demek ki dayak atmak için Fury açıldı. Allah Allah Allah, kır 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 kafasını. Yendin mi? Kız ya çok istediğim bir şey. Şimdi nereye gidiyor? Sonunda kazandın mı? Hey yallayın lan beni, selamlayın. Kaşarlar.
You and me. We were meant to be together.
Aa, hop geldi bizim.
You're not done here yet, friend.
Hala bitmedi.
He's coming down to greet you.
Seni selamlamaya aşağı geliyor. Büyük ihtimal Scrotus geliyor. Bu değerlisi.
The great prize of Gastown will be delivered by someone very
Ödülü çok özel biri verecek.
to us all, though we fear him.
Biz özümüze kadar korku... O ne? Gergedan pipisi.
Upon him, return to us from the afterlife.
Geri döndü, geri döndü. Diğer... Aha benim kafasında işte elektrikli testereyi.
He who has conquered.
Death like his father before him.
Geliyor geliyor.
Immortal, an Olympian, a godhead!
Ölümsüz, olimpiyalı. Tanrı kafalı. Vallaha geldi. Gelişmiş gelmiş hem de. Kafasında da şey mi var? Elektrikli testere kafasında mı duruyor? Vallaha duruyor. İşte bunu beklemiyorduk değil mi? Sen beni tanımadın mı? Sen! Tabii ben! Ne sandın? Dur, motorumu ver. Silindirimi ver. İki silindire anlaşırız. Bende altı var zaten. Ha bir de şimdi senle Scrotus'la dövüşeceğim. Hissetmez ki bu ayı. Aa, ben biliyorum. Dur dur, yerde silah varmış. Bekle Scrotus. Gel bakalım. Ha bir de yardımcı. Aa, kendi adamına vurdu. Geri. Geri Scrotus. Salak Scrotus. Aha. Förüm açıldı. Dur dur. Aa, sana da ha ha. Gel gel, ben seni biliyorum derdini. Dur sen değil lan. Sen git be üf geberik. Git azıcık bir şeyler ye de gel. Vur. Vur vur şuraya vur şuraya vur. Scrotus vur. Dur burnum da kaşındı. Patlamadı. Ben onları nasıl patlatacağım? Elimde şey de yok ki patlatayım. Yine adam mı indirdin aşağı bakayım? Yo. Hadi gel gabışak. Bak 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 bak. Scrotus'un hareketlere bak. Sakın girmeyin aramıza. Girme dedim değil mi? Girme. Demedi. Geliyor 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 geliyor. Scrotus geliyor. Koşa koşa gelecek sanırım. Kırmızı oldu. Aha şimdi yap diyor işte. Oho! Ne oldu lan? İri yarması. Kafanı sen o ala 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 o proteinleri proteinleri kalmamış kafa. Bu hareketi yalnız Eren çok beğendi. Var mı başka? Bu da gitti. Scrotus canım benim. Daha anca yarıya. Aha Ferim var, Ferim var. Vur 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 vur. Feri varken hiç acıma. Allah Allah. Kap bir de. Ben şöyle bir uzaklaşayım, belki çarşılar. Geliyor geliyor geliyor, çarşlayacak. Bir daha bir daha bir daha sayılmaz mı? G salak Scrotus. Hadi be gülüm be. Aa, Scrotus oldu mu şimdi? Dur, anca mı çarşlıyorsun?
Oo! Ne otur? E, hiç damage almıyor şu an. Bu hala charge pozisyonunda bu arada. Bunu illa patlattıracağız şeyi. Ah geliyor geliyor. E? Tamam gel gel. Gel şimdi oldu. Hah. Ben de yedim arada biraz. Ne oluyor? Gastown'un ana giderlerinden, borularından birini patlattık. Nasıl ayıysak biz artık. Aramızda dağlar açıldı. Ay dele. Nasıl dövüşeceğiz şimdi Scrotus?
I ordered you dead!
Kaçayım mı ben? Ha, adamlardan Scrotus'a mı ulaşmam gerekiyor? Perfect parry. Kır. Ses yine gitti. Bak bu oyunun bug'ı bu. Gir çık yap, bir şey olduğunda sinematik girdiğinde ara sinematik ses gidiyor. Burada benim canım ne durumda? İyiymiş.
Still going deeper.
Hala dibe gidiyor. Ama geri dönüş yok. O anda geldim. Geldi bu arada ses. Kaç adam var? Toplamda beş. Biri gitti zaten. Benim förüm de açıldı. Vur şuna, koy şuna. Yeni yeni adamlar da geldi. Aha yemek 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 yemek. O yemeği unutmamam lazım. Förüm bitti. Aa, görmedim, dur. Föriye bakıyordum. Tamamdır. Bunları da hallettim. Scrap. Ne yapacağım acaba scrap'ı ben? Acaba ben şu an canımın derdine düşmüşken oradaki scrap'ı alıp yani çok... Dur, adamda loot varmış. Koş. E benim silahım... İyi, iki tane shiv aldım. Silahım olaydı silahım doldurmayacağım, doldurmayacağım, istemiyorum.
This way.
Yine silah... Aha! İşte yine karşılaştık. Umarım canım dolmamıştır, yarıdadır. Gel bakalım koca Scrotus. Ama dolmuşsun ya. Ee?
See me. See what you have done!
Böyle saçmalık mı olur?
You took my car. Your car.
Benim arabamı aldın diyor.
My car! My land!
Yine yapıyor yine. Favori hareketim. Çok zevkli ya şu.
Is mine!
Al bakalım ağzına yüzüne. No, yine neler oluyor? Ama bir rahat bırakın, ben baş başa kalamayacağım mı Scrotus'la ya? Bir de bu sefer şeyler de geldi. Şu sarı da geldi. Geliyor.
Kaç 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 kaç, köşeye sıkışmayalım. Oh.
I'll make this last.
Al lan. Furryliyken daha çok vurursun diyor Scrotus'a. Melee Weapon'la. Neler yapıyorsun?
Is that all?
Yenileri mi geliyor? Sand King. Birazcık daha güzel kürekle gelmiş. Bak bak kürekle gelmiş. Scrotus geliyor. Kaç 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 kaç. Yine furrym açıldı. Kaç.
Still, die.
Kaç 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 geldi. Woohoo. Dal. Dal şimdi zamanı.
Like a wildcat.
Kır ağzını yüzünü. Hiç acıma. Hiç acıma. Vur Allah'ın ayı yogisine. Seni. Neler oldu yine? Hayır. Kız. Ne yap? Sen şeref. Başıma gelmeyen kan. Bir de iki tane sokmuş. Hayır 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 hayır. Kim o yüzüne?
You're not gonna die, my champion.
Kız.
Not yet.
Zilli. Ölme diyor bana.
You'll get well.
Ölür müyüm? Ben seninle daha yapacak çok şeyimiz var.
And when you do...
Yeah, I can't do nothing for you.
Yes, my child.
Senin için hiçbir şey yapamam.
You will help me get her back.
Aa, bunun çocuğuna ilgili geçirmişler.
As soon as I get you fixed up.
Onu e, geri almama yardım et bana diyor. Kalk kalk ayağa kalk, kalktım. Çıkar şunları. Kız çıkarsana fış fışları.
You're too strong to break now.
Oh, it's you.
Abdominus, organic mechanic, my champion, he's wounded.
Nereye getirdi beni? Başka yere getirdi.
Leaving his mess on my doorstep.
This one, we'll end up more of a mess than him.
Oha. Kıza verdiğim yelpaze. Hatırladınız mı oyun başında? Koskoca Max iki tane şey kadar, tövbe yarabbim, kedi şeyi kadar boltla okla mı bayılıyor da ölüyor? Ha gerçi o kadar dayak yedim, yukarıdan düştüm onu dedim. Sen kimsin kurt adam kafalı? Sen Dinki kafası. Dinki ne hale gelmişsin oğlum? Aa, bundan sonra bana çok yeterince yardımcı olabilirsin.
There's someone you should meet. Who?
Tanışman gereken biri var. Kim? Garabel Usta kim olacak?
It's someone from before.
Önceden... Aa çum çum.
Didn't mean you, dog eater.
Aa bu değilmiş.
There now, Dinki-Di, huh?
Seni, senden bahsetmedim diyor.
We're all friends here, huh? Friends of him. <laughs> Yes, only he doesn't want to know about it, huh?
Burada hepimiz arkadaşız.
Too afraid of the ghost.
I just don't want any friends.
Bit late for that, buddy.
Hiç arkadaş istemiyorum. Bunun için biraz geç dostum. Kim geliyor? Aa karım geldi. Kız senin ne işin var? Ben hopla işi pişirecektim. Sen niye geldin şimdi? Çıka geldin. Neler dönüyor acaba? Beynimin içinde. Aa bana hayatta kalma diyecek.
You have no right to hide in here.
Burada saklanmak için hiç hakkın yok.
You have no right to cut yourself off just because you lost us.
Bizi kaybettiğin için kendini önünü kesme diyor.
You will do it again, husband.
Aç önünü.
And this time you'll do it right.
Tekrar yapacaksın kocacığım. Ama bu sefer gerçekten. Elleme karım. Çum çum.
Do you, crazy-eyed road warrior, take this wasteland concubine to be your lawfully wedded wife?
Aa hopla evleniyorum. Yüzüğü de takıyor.
I do.
Dinki diye evlendiriyor bir de beni. Allah'ım bana bunu söyleseler sen Dinki D kafalı bir seni. Biri geldi çarptı Magnum Opus ve çarpamadı. İlahi bir güç beni koruyor. Ve şu an düğünüm den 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 hastalıkta sağlıkta yanında olacağım. Mustafa Ceceli duysa beni vallahi ters döner. Adam şu an adama bir böyle omuriliğinden ürperti girdi.
Sleep well, leech.
İyi uyudun mu Lich? Lich ama sömürücü demek.
I am Scab. War boy I was. Now, bloodbag.
Sen kimsin?
Was made for greatness. Born to die in battle.
Bu arada ses kayması oldu oyunda.
Yeah, but you didn't! You failed him! You failed Scrotus! And now your blood nourishes the weak.
My blood! May it burn through your veins and scorch your soul!
Bir dakika, heriften kan alıp bana kan transferi yapıyor.
Hey, it's my payment! Huh? Yeah. Go on, get out! Get out now!
Where is she?
The woman.
Kız nerede?
A concubine. Uh, out there in the underbelly. You owe her a life! Don't know why she cares for a shit sack like you!
Hayatını borçlusun.
Keep walking! Blood meat!
Neden senin gibi pisliğin tekine önem veriyor bilmiyorum dedi.
Blood meat's outside!
Ses de bayağı kaydı ha. Story mission complete mi? E ben Scrotus'u öldürecektim.
I gotta find her. Make sure the car is safe.
Broken bodies is my...
Bana yeni bir şeyler açılmış. Hemen alayım. Ekiple. Bir de yeni surat gelmiş bana. Ne suratı geldi acaba? Dur bakalım bakalım.
Bu ne be? Aha. Aha. Kesinlikle. Tak. Yes. Uhu, artık bandanam var. Saç stilimi hiç sevmiyordum zaten. Kızı bulmalısın dedi. Bir de araba okey mi? Emin olmamız lazım. Araba ya sağlam mı? Kız nerede? Araba nerede? Para nerede? Espri nerede? Geliyorum. Hop hop şaka. Hop ergen şakası. Hop şakalar şakalar. Ev. Dur çum çum. Araba nerede çum çum? Yaşıyorum ben de.
Mister Magnum Opus, she's good.
Aha tamam. İyi iyiymiş iyiymiş.
Tank come. He done hid the big chief.
Saklamış Big Chief'ten sakla saklamamış. Nerede benim sekiz motorum?
Yeah, yeah. The doc said concubine, she'll know.
Çum çum ne yapıyorsun? Çum çum delirdi.
She'll know where it is.
Oh, they call her Hope Concubine, huh? They think she as fine as the big chief even.
Şimdi ne yapacağız?
She dwells down here somewhere.
Wasteland Mission istemiyorum ben. Bizi Sony Tape... Aha bir dakika, görev açıldı ama. Aa, complete üç Wasteland Mission, build iki projects in Deep Faraya Stronghold. Deep Faraya bu muydu? Evet. Deep Frya'nın bölgesinde iki tane şey yapmamız lazım. Görevi açabilmemiz için. Bu base'lerin içinde e, anladınız siz beni. İnşa ediyoruz ya biz parçaları bulup. Aha da şunlardan. Onlardan yapmamız gerekiyor. O zaman ben bunu yayın dışı yaparım. Neymiş bir sonraki? While Hope is looking for a way to get to the Big Chief. Hope Big Chief'e ulaşmak isterken Matt needs to secure, secure his uneasy alliances in around Gastown. Ben de bağlantılarımı sağlam almam gerek gibisinden bir şeyler dedi. Ben bunu yayın dışı yapacağım. O yüzden bugünlük burada kesiyorum. Umarım eğlenmiş beğenmişsinizdir. Herhalde oyuna başladığımdan beri hikayeye dair en bir şeyler yaşadığımız bölüm buydu. Güzel bir bölümdü. Scrotus'u alsaydık iyi olurdu. Ben onu alırdım. Ben onu alırdım, izin vermedi. Oyun izin vermedi. Her neyse. Bugünlük bu kadar. Umarım eğlenmiş beğenmişsinizdir. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.